İyi akşamlar. Mukavemet TV Karşı Hukuk'a hoş geldiniz. Bu akşam 22 Ocak gecesi resmi gazetede yayımlanan sansür genelgesi olarak da nitelendirilen basın ve yayın faaliyetlerine ilişkin genelgeyi konuşacağız. Konuğumuz Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği Eş Direktörü Avukat Veysel Ok. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Davetimizi kabul ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Genelgeyi konuşacağız ama öncelikle Türkiye'de basın özgürlüğüne ilişkin nasıl bir genel değerlendirme yapmak istersiniz?
Evet, bence genel bir değerlendirmeden başlamak her zaman daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi birçok insan Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğünün 15 Temmuz darbe girişimi sonrası iyice yok edildiğini veya baskıya uğradığını düşünüyor ama bu doğru bilgi değil. Türkiye kurulduğu günden beri, Cumhuriyet tarihinden beri basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü her zaman iktidarların hedefi altında olan bir hak olmuştur. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarından, işte çok partili sistemden, 70'li yıllardan, 80'li yıllardan, 90'lı yıllardan, 2000'li yıllarda bu resmi ideoloji dışında fikir beyan eden, resmi ideolojiyi eleştiren gazetecilerin veya medya organlarının baskı altında olduğunu biliyoruz. 90'lı yıllarda onlarca faili meçhul cinayetin olduğunu biliyoruz. Kürt gazetecinin öldürdüğünü biliyoruz. Peki ne oldu 15 Temmuz'da? Mesela soru, bence doğru soru belki bu olabilir. 15 Temmuz'da eskiden Kürt gazeteciler, solcu gazeteciler, Alevi gazeteciler baskı altındayken 15 Temmuz itibariyle ilk kez merkez medyada çalışan gazeteciler, ilk kez İslami tandaslı medyada çalışan veya daha açık konuşursak Gülen cemaatine yakın medyada çalışan gazetecilerin veya basın organlarının hedef altına alındığını görüyoruz. Bu basına yönelik baskının ve yargısal tacizin nicelik itibariyle büyüdüğünü bize gösteriyor. Yani eskiden belli yayın organları muhalif, Solcu, komünist, Kürt, Ermeni gazeteciler ve yayın organları hedef altındayken 15 Temmuz itibariyle bu skalanın genişlediğini, merkez medyadaki birçok önemli ismin dahi tutuklandığını, merkez medyanın sermaye yapısının el değiştirdiğini, İslami tandaslı, iktidarın İslam anlayışından farklı bir İslami ideoloji barındıran sağ yayın organlarının da baskı altına girdiğini görüyoruz. Yani bu şekilde basın özgürlüğü Türkiye'de 15 Temmuz itibariyle Edirne'den Hakkari'ye herkesi etkileyen bir noktaya geldi. İkinci önemli husus, eskiden sosyal medya yoktu. Daha doğrusu 2010'lu yıllardan beraber Türkiye'de sosyal medya kullanmaya başlandı ve yaygınlaştı. Bu yüzden basın veya ifade özgürlüğü artık neredeyse sosyal medyayla tanımlıyoruz biz. Yani eskiden Trabzon'da köyünde oturan veya Hakkari'deki işte köyünde oturan biri Facebook kullanmaz ama şu an Facebook'ta bir haberin altına yorum yazabiliyorlar. Ve onlar da ifade özgürlüğü konusunda mağdur olabiliyorlar. Bu yüzden bunun sayısı çok fazla arttı. Yani Türkiye özetle, çok uzatmayacağım, 15 Temmuz öncesi reform yapılarak belki ifade özgürlüğü sorunu aşılabilecekken şu an günümüz Türkiye'sinde ifade özgürlüğü konusunda gerçekten büyük bir devrime ihtiyaç var. Gerçekten yüz binlerce insan, hatta belki milyonlarca insan bu ifade özgürlüğü konusunda yargısal tacizin maruzuna kalıyorlar.
Teşekkürler. Siz böyle değerlendirince benim de aklıma şey geldi, işte bu skalanın genişlemesiyle ilgili. Yani tutuklama olmasa bile mesela işte Doğan Medya'ya çok büyük bir vergi denetimi ve cezası gelmişti. Hatta onu bile o şekilde baskılamışlardı.
Tabii tabii.
İşte böyle böyle dediğiniz gibi o skala bayağı genişledi.
Şu an lafını kestim de şu an merkez medya diye tanımladığımız ana akım medyanın %97'sinin sermaye yapısı iktidara yakın gruplara ait. Bir kere en büyük değişiklik bu. Yani Doğan grubuna vergi cezasıyla başladı bu iş ama şu anda neredeyse bütün ana akım medya iktidara yakın sermaye gruplarına ait.
Bir de şimdi yani yayının konusu olan genelgeye doğru geçiyoruz biraz. Şimdi 22 Ocak günü Cumhurbaşkanlığından bir genelge yayımlandı. Yani böyle çok siz zaten dikkat etmişsinizdir, çok genel geçer ifadeler var. İşte biraz böyle maneviyat var, milli Var, milli kavramlardan bahsediliyor. Yabancı yayınların uyarlanmasından bahsediyor. Yani aslında sanki böyle kavramlar çok genel geçer ama hedef şeyler biraz spesifik gibi. Yani yabancı yayının uyarlanması deyince benim aklıma <laughs> tabii en önce böyle Netflix dizileri gibi şeyler böyle gelmeye başladı. Siz ne düşünüyorsunuz bu genelgedeki ifadelerle ilgili?
Evet, şimdi şöyle, genelge artık alışık olduğumuz üzere bir gece yarısı yayınlandı. Hepimiz sabahleyin kalktığımızda maalesef dünyada herkes sabah kalktığında kahve içer, kahvaltı hazırlar. Biz ilk baktığımız, ilk yaptığımız şey resmi gazetede bugün ne var?
Ben aynen öyle yapıyorum gerçekten.
Evet. Evet, gerçekten bu çok can sıkıcı bir şey. Yani sabahları resmi gazete okuyarak güne başlamak. Resmi gazeteyi açtık, baktık, Cumhurbaşkanı bir genelge yayınlamış ve bunu medyaya, tırnak içerisinde medyanın muhatap olduğu bir genelge. İçeriğe baktığımızda, yani genelgenin içeriğine baktığımızda herhangi bir düzenleyici işlem de barındırmıyor bu genelge. Yani şunu şunu yaparsanız şu kadar ceza alırsınız, şunu şunu yaparsanız denetime geçersiniz. Bir düzenleyici işlem barındırmayan, aslında içerik olarak tehdit ve baskıyı artıracağını ifade eden bir genelge. Şimdi burada temel mesele bence bu genelgenin muhatabı kim? Bu genelgeyi kimin için yazdı Cumhurbaşkanı? Şimdi sansür yapma yetkisine, denetim yetkisine kimler ait? RTÜK ait, adliyeler ait, yani yargı ait, basın ilan kurumu ait, devlet kurumları ait. Şimdi Cumhurbaşkanı o kurumlara doğrudan bir yazı yollayabilecekken veya bir toplantı yapabilecekken niye bunu bir genelgeyle yayınladı? Yani onlara şunu diyebilir toplantıda: yahu siz artık bu uyarlama programlara, işte gençlikle ilgili programlara daha dikkatli olun ve ağır cezalar verin diyebilirdi.
Evet, mesela doğru bir noktaya temas ettiniz.
Demedi.
Mesela İçişleri Bakanlığı'nın falan da öyle çok genelgesi gider, işte kolluk kuvvetine gider.
Evet, niye bunu yapmadı? Yani sorun burada, niye kamuoyuna açıkladı? Çünkü bence burada muhatap biziz. Yani toplumun ta kendisi. Bu genelge hukuki bir genelge olmaktan öte, yani hukuki düzenleyici işlemler barındıran, yasal işlemler barındıran bir genelge olmaktan öte, topluma bu son dönemlerde gelişen korkutma, işte kutuplaştırma, işte ayrımcı bir dil, nefret dili gibi konularla toplumda oluşan kutuplaştırmayı daha da kesinleştirme, daha da derinleştirme amacı gidiyor. Yani aslında şunu diyor Cumhurbaşkanı, sizin bir uyarlama işiniz varsa yapmayın. Siz ifade özgürlüğüyle ilgili şu hakkınızı kullanmayın. Sizin işte gençlikle ilgili bir program amacınız varsa, bir medya ile bir çalışma yapacaksanız yapmayın. Yaparsanız size ceza keseriz. Aslında olmamış önleyici bir ifade özgürlüğü sansürü bu.
Anlatabildim mi? Yani bu daha olmamış, doğmamış bir bebeğe isim koyma veya cinsiyetini atama gibi bir şey. Çünkü daha henüz ortada bir program yokken, ortada bir durum yokken Cumhurbaşkanı yapmayın, sansür yaparım diye uyarıyor. Bu anlamda muhatabı biziz. Cumhurbaşkanı bunu bu yüzden bence kamuoyuna bu durumu açıkladı.
Şimdi dediğinize şöyle katılıyorum. Yani genelgenin sonuna bakıyorum. Şimdi böyle bir genelge neden resmi gazetede yayımlanmış? Yani diyor ki ilgili işte tüm kurum ve kuruluşlar tarafından gerekli hassasiyetin gösterilmesi, titizlikle takibinin yapılması. Yani bu böyle Evet, yani hani ne demek o resmi gazete için çok garip bir genelge.
Bunu arayıp söyle. <laughs>
Yani bugüne kadar gerçi neler gördük ama bu da böyle ilginç bir örnek oldu o açıdan.
O yüzden aslında muhatap biziz yani.
Yani
Biraz daha önleyici bir sansür yaratma gayretinde bu genelge. Yoksa o kurumlar zaten sansürü dibine kadar yapıyor. RTÜK bağımsız bütün televizyon ve internet televizyonu yapan kurumlara milyonlarca lira ceza kesiyor. Basın İlan Kurumu bağımsız gazetelere, yani Evrensel, Bir Gün, Sözcü gibi gazetelere ilan vermekten kaçınıyor. İlan cezası veriyor. İşte adliyelerde zaten her gün onlarca gazeteci yargılanıyor. Demek ki o kurumlar sansür işini iyi yapıyor. Buradaki durum bence amaç bize bir mesaj.
aklınızdan bile geçirmeyin diyor bize yani.
Geçirmeyin demek istiyor. Evet.
Siz bu genelgeye karşı Türkiye Barolar Birliği, sizin eş direktörü olduğunuz Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği Danıştay'da dava açtı sanırım. Normlar hiyerarşisine dayanarak mı açtınız? Biraz da bize davadan ve gerekçelerinden bahsederseniz sevinirim.
Aslında normal hiyerarşisi tabii ki var. Çünkü siz de biliyorsunuz genelge hukuk hiyerarşisi içerisindeki en düşük hukuki işlemlerden bir tanesi. Şimdi siz sabahleyin kalktığınızda resmi gazete okuduğunuzda bir genelge yayınladı Cumhurbaşkanlığı tarafından ve 1982 Anayasası'nı kaldırıyoruz. Şimdi bu ne kadar hukuki ise, yani bir genelge ile bir anayasal hüküm ilga edilebiliyorsa o zaman anayasa da ilga edilebilir. Şimdi anayasanın 13. maddesi açık. Temel hak ve özgürlüklerle ilgili durumlarda ancak kanunla bir düzenleme yapabilirsiniz. Ve bu kanun ancak anayasanın öngördüğü kısıtlama sebepleri barındırabilir. Siz bir genelge ile anayasal bir hükmü, yani 26. maddede, 36. maddede ifade özgürlüğü ilgili hükmü ilga edemezsiniz. Bunu ancak kanunla yapabilirsiniz ve bu kanun da anayasaya uygun olmak zorunda. İlk tabii ki gerekçemiz bu. Yani bu usulen Cumhurbaşkanlığı'nın bir genelgeyle ifade özgürlüğüne yönelik, basın özgürlüğüne yönelik bir engelleme yapma yetkisi yok.
Bunu ancak kanunla yapabilir ve bu kanunda anayasanın engelleme, kısıtlamayla ilgili dar, dar çerçevelerde uymak zorunda. İkincisi, çok muğlak ifadeler var genelge içerisinde. Şimdi milli ve manevi değer deyince siz ne düşünüyorsunuz mesela? <laughs> Yani kimin aklına geliyor? Kimin hangi milli, hangi manevi değerler? Yani şimdi Türkiye homojen bir toplum değil, devlet değil. Yani içerisinde farklı kimlikler, farklı halklar barındıran, seküler yaşam tarzı olan, işte muhafazakar yaşam tarzı olan bir toplum. Yani seküler bir kadının manevi değeriyle muhafazakar bir kadının manevi değeri farklı olabilir. Anlatabildim mi? Yani şimdi bu tarz muğlak, anayasada yer almayan, yani anayasada milli ve manevi değerler bir kavram yok. Hiçbir hukuksal metinde yok. Şimdi siz neye kıstas alacaksınız milli ve manevi değerler? Şimdi son dönemlerde belki farkındasınızdır. Ben izlemedim gerçi. Maske diye bir program var. Bir televizyon kanalında. İşte son yayın yapacakmış bu genelgeden sonra o baskıdan çekinerek. Şimdi o maskenin milli değerlere aykırı olduğunu iddia ediyor bazı hükümete yakın insanlar ve RTÜK özellikle. Şimdi kimin milli değeri? Yani birinin maske takıp yarışmaya katılması hangi manevi değerimize aykırılık yaratıyor? Bu tamamen bence iktidarın kendi milli ve manevi değeri. Yani iktidarın o değerleri dışında çalışan, üreten, konuşan, yazan herkes milli ve manevi değerlere aykırı davranmış olacak o zaman. Bu da büyük bir toplumun büyük bir kesiminin mağdur olmasına sebep olacak.
Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Örnek göstermek gibi de olmasın şimdi isim vererek ama geldi aklıma. Şimdi mesela Survivor'da uyarlama bir program ve işte orada sporcular spor yapıyor.
Evet.
Aslında baktığınız zaman hani sevmesek bile izlemesek bile şey ama yani hani spor yapılan bir program ve ona şey diyebilirler. Burada şöyle giyiniyorlar, böyle giyiniyorlar. Milli manevi değerlerimize aykırı gibi bir söylemi bile üretebilir bu hiç alakası olmayan bir noktadan.
Yani eğer sansürün, ki zaten sansür dibine kadar var demiştik de, bu genelgeyle birlikte yaşam tarzı veya ne bileyim sekülerlik ve muhafazakarlık üzerindeki bir sansüre kapı açılırsa bunun sonu yok. Yani yarın ana haber bültenini sunan kişinin kıyafetine de karışabilirler. Veya Survivor'a da karışabilirler veya herhangi bir dizide bir edebiyat uyarlamasıyla yapılmış bir sinema filmine karışabilirler. Anlatabildim mi? Yani şu an eğer milli değer diye düşünürsek Türk edebiyatındaki romanların %80'ini o zaman hiçbirisini sinemaya uyarlamak lazım. Yani anlatabildim mi? Şimdi neye göre milli değer? Bu tamamen bence iktidarın kendi yaşam tarzı, kendi ideolojik background'ı dışında olan herkesin yaşam tarzına karşı müdahale barındıran bir motivasyonla çıkmış bir genelge. Yani bu CHP'li de olabilir, HDP'li de olabilir, sosyalist de olabilir, fark etmez. Veya farklı bir İslami gelenekten gelebilir. O da fark etmez. İktidarın milli ve manevi değerleri. Yani şimdi sabah programlarını siz izliyorsunuzdur. Pardon, izlemiyorsunuz da görüyorsunuzdur sosyal medyadan. Evet.
Biliyoruz, evet.
Evet, sosyal medyadan ben de bazen böyle birkaç dakikalık şeyler denk geliyor.
<chuckles>
Oradaki kişisel verileri ifşa etme, oradaki sömürü, oradaki kadın haklarına karşı aykırı durumlar söz konusu olup da RTÜK'ün hiçbir eylem yaptığını görmedik. Ama seküler veya muhafazakar olmayan yaşam tarzlarıyla ilgili veya bağımsız yayın organlarında üretim yapanlarla ilgili RTÜK'ün hemen aynı akşam tweet attığını, aynı akşam gece 11'de sanki herkes bir toplantısındaymış gibi soruşturma açtığını biliyoruz. Yani bu adil olmayan, eşit olmayan bir davranış. Burada herkesin başı yanar. Herkesin mağdur olma olasılığı var bu genelgeyle. Bunun sonu olmaz çünkü bu durum iktidardaki dışındaki herkesin milli ve manevi değerlere aykırı olduğu fikriyle yayınlanmış bir genelge.
Pardon, sessizden çıkmayı unutmuşum. Bir de böyle anayasa madde 41'e referans vermiş ama tabii yani bu artık en hani son eleştirilecek yeri. Ya zaten baştan aşağı her şeyi ironik ama hem anayasa madde 41'e referans vermiş ama anayasal bir maddeye referans verirken öbür anayasal hakkı, yani basın özgürlüğünü niye kısıtladığına dair, yani dediğiniz gibi bir basket var ve herkesi içine atmış. Hiçbir spesifik gerekçe de yok içinde.
Yani 41.
Böyle
madde şöyle diyor, ben belki izleyiciler duymak isterler.
ya evet, orayı da açabilirsek çok sevinirim.
Evet, yani 41. Anayasanın 41. maddesi diyor ki devlet ailenin huzur ve refahı ile özellikle ananın ve çocuklarının korunması ve aile planlanmasının öğretimiyle uygulama sağlamak için gerekli tedbirleri alır. Alsın. Devlet gençleri korusun. Yani bu konuda hiç kimsenin itirazı yok. Yani devletin koruması gereken gençler Elazığ'da intihar eden genç, Diyarbakır'da intihar eden genç, Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan gençler. Yani bir televizyon veya Türkiye'deki yasal mevzuat hem anayasa hem ceza muhakemesi kanunu hem Türk Ceza Kanunu hem basın kanunu çocukları ve gençleri korumakla zaten ilgili maddeleri var. Zaten yasal düzenlemeler söz konusu çocukların, gençlerin korunması ile ilgili. Buradaki motivasyon çocukların, gençlerin gelişimiyle ilgili olmadığı açık. Buradaki motivasyon çocukların ve gençlerin kendi ideolojik backgroundları içerisinde yaşamasına zorunlu kılmak. Eğer yaşamıyorlarsa da buna sansür uygulamak. Bu motivasyon bununla açıklanır. Yoksa anayasanın 41. maddesi konusunda hiç kimsenin bir itirazı yok. Tabii ki devlet Özellikle kadınları ve çocukları korumakla mükellef. Bununla ilgili adım atmakla mükellef ama bu sansürden geçmez. Bu
Evet, daha çok kadın sığınağı açılması ya da yurtların işte daha resmi bir şekilde devlete bağlı yurtlar şeklinde çalıştırılması gibi daha öncül problemler var sanırım buraya gelene kadar.
evet. Evet. Yani orada
Ama bunlar atlıyor işte.
kutsal bir aile fikriyle belki o genelge içerisinde yer alıyor ama sizin de ifade ettiğiniz gibi gençlerin bu ülkede barınma sorunundan, kira ödeme sorunundan, eğitim sorununa kadar birçok sorun var. Bunu sansür yaparak koruyamazsınız. Tam tersine bu çağda, bu teknolojik çağda sansürün pratik hiçbir karşılığı yok. Bunu da bilmeleri lazım bence. Yani istediği kadar yasal düzenleme çıksın, istediği kadar genelge çıksın. Yani Çin bile ki şu an teknolojide en üstün ülkelerden bir tanesi, tamamıyla interneti, internet yayıncılığını engelleyemiyor. Engellemek mümkün değil çünkü. Ama bu ne yapıyor? Gazetecilere, işte yapımcılara daha fazla yargısal tacize dönüşüyor. Yıllarca yargılanıyorlar ve işini yapmaktan öte adliyelerde ifade vermekle geçiriyorlar. Bunun hiçbir şekilde gençleri ve kadınları korumakla bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum ben.
Teşekkürler. Bir de siz bu genelgeye dava açtınız. Dernek olarak başka savunuculuk adına neler yapıyorsunuz? İsterseniz ona dair de kısa bir bilgi alalım sizden.
Tabii biz ana işimiz aslında gazetecilere pro bono hukuki destek sunmak. Yani hukuki desteği olmayan, davalarda avukat temsili olmayan, uluslararası kurumlara erişimi olmayan gazeteci hukuk destek sağlamak. Yüzlerce davamız var bizim bu şekilde. Türkiye'de ve Türkiye'deki tüm ifade özgürlüğü davalarını izliyoruz. Yani Hakkari'den Edirne'ye kadar neredeyse tüm ifade özgürlüğü davalarını izleyip ve bunu düzenli olarak raporluyoruz. Raporlarımızı yayınlıyoruz. İlgili kurumlara, Adalet Bakanlığı'na, Avrupa Konseyi'ne yolluyoruz. Avukatlara ve gazetecilere eğitimlerimiz mevcut. Yani bu kişisel mesleki gelişim eğitimleri. Avukatların nasıl daha bir İnsan Hakları Mahkemesi'ne veya diğer uluslararası mekanizmalara erişim konusunda trainingler yapıyoruz. Gazetecilere hakeza mesleki eğitimler yapıyoruz. Aslında temel motivasyonumuz Türkiye'de ifade ve basın özgürlüğünü güçlendirmek ve bu konuda hem yasal mevzuatın önünü açmak hem de alanda çalışan kişilere hukuki destek sağlamak.
Yani bir anlamda aslında müdafi temininde de bulunuyorsunuz, raporlama yapıyorsunuz ve avukat tutma, erişim hakkı olmayan, erişimi sağlayamayan kişi, gazetecilere avukatlık desteği veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Doğru anladım, değil mi?
Evet. Evet, evet, gayet doğru.
Ben bugün çok yorgun olduğunuzu biliyorum. O yüzden daha fazla sizi yormayacağım.
Estağfurullah.
Program öncesinde konuşmuştuk bugün hepimiz çok <laughs> yorgunuz diye. Teşekkür ederim tekrar davetimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkürler, sağ olun. Umarım bu genelge konusunda herkesin kafasındaki soru işareti giderilmiştir ve bu sansürün herkesin başını yakacağını ve sansüre ilkesel olarak karşı durmak gerektiğini bir şekilde aktarabilmişimdir.
Bence aktardınız tabii, takdir seyircilerimizin. Ben de sizin için davanızın olumlu sonuçlanmasını ve kabul edilmesini diliyorum o zaman.
Umarım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler, sağ olun.